Birden farklı A ve B pozitif gerçek sayıları için olduğuna göre B değeri kaçtır? Birinci eşitlikte B'yi yalnız bırakırsak eşitliğin her iki tarafını A ile bölerek B'yi yalnız bırakabiliriz. Buradan B eşittir. Burada da üstleri çıkarabileceğimizi biliyoruz. O halde A üzeri B eksi 1 olur. B'nin bu değerini ikinci eşitlikte B gördüğümüz yere yazarsak A bölü A üzeri B eksi 1 eşittir A üzeri 2B olur. Burada yine tabanların aynı olduğunu görüyoruz. O halde üstleri çıkarabiliriz. Üstteki A'nın üstüne 1 yazdık. O halde A üzeri 1 eksi B eksi 1. Kuvvetleri çıkardık. Eşittir A üzeri 2B. Burada tabanların aynı olduğunu görüyoruz. O halde üslü ifadelerin birbirine eşit olabilmesi için üstlerinin de eşit olması gerekir. Buradan 1 eksi b eksi 1 eşittir 2b olur. Buradan da b'yi elde edelim. Eksiyi dağıttığımızda 1 eksi b artı 1 eşittir 2b. Buradan 2 eşittir 3b'den b'nin değeri 2 bölü 3 olur. Olduğuna göre 4 üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? 6 üzeri x ifadesinde 6'yı 2 çarpı 3 olarak yazalım. 3 üzeri x artı 1 ifadesini de 3 üzeri x çarpı 3 olarak yazabiliriz. Üstleri topladığımızda yeniden 3 üzeri x artı 1 olur. Burada kuvveti çarpanlar üzerine dağıttığımızda 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x eşittir 3 üzeri x çarpı 3. Eşitliğin her iki tarafını 3 üzeri x ile böldüğümüzde 3 üzeri x'ler sadeleşir. Böylece 2 üzeri x'in 3 olduğunu elde etmiş olduk. Bize sorulan 4 üzeri x ifadesinde 4'ün yerine 2'nin karesi yazdığımızda burada kuvvetlerin yerlerini değiştirebileceğimizi biliyoruz. 2 üzeri x üzeri 2. 2 üzeri x'i de 3 olarak elde etmiştik. O halde burası 3'ün karesinden 9 olur. Olduğuna göre değeri kaçtır? 15 üzeri x artı 1 ifadesini 15 üzeri x çarpı 15 olarak yazabiliriz. 3 üzeri x artı 2 ifadesini de 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2. 15'in yerine 3 çarpı 5 yazalım.
çarpı 15 eşittir 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi 9. Burada kuvvetteki x'i çarpanlar üzerinde dağıtırsak 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı 15 3 üzeri x çarpı 9. Eşitliğin her iki tarafında 3 üzeri x'ler görüyoruz. Bunları sadeleştirebiliriz. Böylece 5 üzeri x eşittir. 15'i de eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderdiğimizde 9 bölü 15 olur. 9 bölü 15'i de 3 ile sadeleştirelim. 3 bölü 5. Bize sorulan ifade 3 bölü 5 üzeri 2 bölü x. 3 bölü 5'i 5 üzeri x'e eşit olarak elde ettik. O halde burada 3 bölü 5 gördüğümüz yere bunu yazabiliriz. 5 üzeri x üzeri 2 bölü x. Burada kuvvetleri çarpabileceğimizi biliyoruz. O halde 5 üzeri x çarpı 2 bölü x. Burada da x'leri sadeleştirebiliriz. Böylece 5 üzeri 2'den bize verilen ifadenin değeri 25 olur. Aşağıdaki şekilde herhangi bir kare içerisindeki sayı kendisine bağlı olan çemberler içerisinde bulunan sayıların çarpımına eşittir. Buna göre m doğal sayısı kaçtır? 144'ün bağlı olduğu çemberler içerisindeki sayılar 2 üzeri x, 3 üzeri x, 2 üzeri x eksi 4 ve 16. O halde 144 bu sayıların çarpımına eşit olmalı. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x eksi 4 çarpı 16. Buradan 16'nın yerine 2 üzeri 4 yazarsak burada tabanlar aynı, üstleri topladığımızda eksi 4 ile artı 4 sadeleşir. 2 üzeri x olur. Burada da üstler aynı olduğuna göre bu ifadeyi şöyle yazabiliriz. 2 çarpı 3 çarpı 2 üzeri x. X'i dağıttığımızda yine yukarıdaki ifadeye ulaşabiliriz. Bu da 12 üzeri x oldu. 144 eşittir 12 üzeri x. 12'nin karesi 144 olduğuna göre x'in 2 olduğunu anlıyoruz. Şimdi m'nin değerini elde etmeye çalışalım. M kare sayısının bağlı olduğu çemberler içerisinde 3 üzeri x, 5 üzeri x eksi 2, 25 ve 16 sayıları var. O halde m kare eşittir 3 üzeri x çarpı 16 çarpı 5 üzeri x eksi 2 çarpı 25. X'i 2 bulduğumuza göre x yerine 2 yazalım. 3 üzeri 2 çarpı 16 çarpı 5 üzeri 2 eksi 2 çarpı 25.
2 eksi 2 0 oldu. 5 üzeri 0'ın da 1 olduğunu biliyoruz. O halde burası 3'ün karesi, 16 4'ün karesi, 25 de 5'in karesi. Neden bu şekilde yazdık? Sol tarafta m'nin karesi. Böylece burayı 3 çarpı 4 çarpı 5'in karesi, buradan da 60'ın karesi olarak yazmış oluruz. O halde m kare 60'ın karesine eşit olduğuna göre m'nin de 60 olduğunu elde etmiş olduk. Son olarak şunu da belirtelim. M kare eşittir 60'ın karesi ifadesinde m 60 veya eksi 60 olabilir. Soruda doğal sayı değeri kaçtır dendiği için eksi 60'ı almıyoruz. M'nin değeri 60 olur.